Evet sevgili Terazi burcu, haftalık kahve falı yorumuma hoş geldin. Bakalım Terazi burcunu bu hafta itibariyle neler bekliyor? Şöyle bir yorumlamaya çalışayım. Sevgili Terazi burcu, bu hafta itibariyle sanki hani e, ne derler, turnayı havada gördü de işte çok seyahat edecek falan böyle inanışlar vardır ya. Sen kendin kuş olmuşsun. Bu nasıl bir seyahat, nasıl bir koşuşturmaca? Yani e, bu hafta itibariyle çok fazla gezeceksin Terazi burcu. Alışverişler, yani oradan oraya, oradan oraya sürekli bir alışveriş e, olayı var. E, kalabalık alışveriş merkezleri var. E, evli terazi burcu için şunu söyleyebilirim. Eşinle birlikte onun elinde iki paket, senin elinde iki paket, beraber çılgınca bir alışveriş temposu. Yani burada gördüğüm. Ha evet, yani maddi durumumuz yok ki diyebilirsin vesaire ama yani aldığın şeyler öyle almış hani anormal, yani bir moral bulma şeyi var sende. Ve burada e, runik bir sembol gördüm. Biraz da bu para durumuyla alakalıdır. Bereketi, bolluğu getiren bir sembol. E, acaba biraz da runik olması dolayısıyla şu geldi aklıma. Yani e, hani böyle e, dijital platformlarda olur ya, şu şekli çiz, bereket sana gelsin. Bilmem bu tarz bir şey yapmışsın sen sanki. Yani ya da ne bileyim bir kavanozun içine hani pirinç koy, dua oku. Böyle şeyler yapmışsın bu aralar. Yeter artık demişsin. Ben bereketi istiyorum. Biraz daha maddi olanaklarım artsın demişsin. Ee, bunun için de bir şeyler yapmış, yapmış gözüküyorsun ama e, şöyle söyleyeyim. Evet, akışı sağlamışsın ama akış şu yönde gelişmiş. Çılgınca alışveriş yönünde gelişmiş. Yani alışveriş yapma olanağını yakalamışsın. Heh. Bu olanak geliyor sana bu hafta. Fırsat gün doğdu bana diyorsun yani böyle. Ee, baş harfi F ya da E olan e, terazi burçları. E, bekarsanız eğer baş harfi E ya da F olan terazi burcu, evleneceğiniz kişiyle, partnerle karşılaşıyorsunuz. Karşı karşıya geliyorsunuz. Bir masa başında bir sohbet var. Bu aslında pek masa başı değil de hani bir yer bir açılış yapar da kokteyl gibi masalar olur da yani böyle bir yere gidiyorsunuz ve bir insanla karşılaşıyorsunuz. Belki de böyle bir yerde mi çalışıyorsunuz, o da olabilir.
Ve üç göz aydınınız var sevgili terazi burcu. İnanılmaz bir mutluluk yaşayacaksınız. Hiç beklemediğiniz müjdeli haberler geliyor size bu hafta itibariyle. Çok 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 sevinçten havalara uçacaksınız. Ve zaten ondan sonra hareketlilik başlıyor. Baş harfi T olan terazi burcu. Hem burcunun baş harfi T hem senin isminin baş harfi T. Yani birisinin karşısına dikilip bayağı bir akıl vereceksin. Çünkü karşındaki insan laf söz dinlemeyen, sürekli hatalar yapan bir arkadaşın. Ve artık yeter diyorsun. Tamam ya, elini beline koyuyorsun. Diyorsun ki bak güzelim bak, yani bu yaptıkların pek doğru değil. Artık aklını başına topla gibi şöyle bir atar yapıyorsun yani. Evet sevgili terazi burcu, şimdi de şöyle bir tabağımıza bakalım. Dediğim gibi bu e, yani etrafa yapmış olduğun e, münacat, efendim ritüeller, ne diyeyim bereket şeyleri hanenin içerisine aksediyor. Nasıl aksediyor? Çünkü toplu bir paran geliyor terazi burcu. Şimdi şöyle söyleyeyim, senin maddi konularınla alakalı tek bir kişinin çok yoğun bir gözü var. Hep gözü, yani bunun eline para geçiyor mu geçmiyor mu derdi o. Kafaya takmış vaziyette. Ama yani ne yaparsa yapsın, ne kadar hani incelerse incelesin, senin e, sana bu yüklü meblağ geliyor. dokuz gün içerisinde hane içerisine gelecek olan bir insan var. Ve daha önce hani hiç aydınlatılmamış, e, senin aslında unuttuğun, çoktan unutmuşsun, zamanında merak etmişsin. Aileyle ilgili bir mesele, belki de eşinle ilgili bir mesele, bilemedim. Ama e, sana bir açıklama yapılmamış. İşte bu açıklama bu hafta itibariyle yapılıyor sevgili terazi burcu. Ve hani çok şok oluyorsun. Allah Allah diyorsun. Yani ben zaten düşünmüştüm ama böyle olacağını tahmin etmemiştim diyorsun. Şaşırıyorsun. Bilgiler verecekler sana. Diyecekler ki ya sen bilmiyorsun ama böyle böyle. Hani bu eşinle mi ilgili, eşinin tarafıyla mı ilgili, yoksa atıyorum anne tarafı olur, baba tarafın olur. Bir birileriyle ilgili bir bilgiye şaşıracaksın bayağı bir.
Bekar olan terazi burçları, bu nasıl bir aşk? Yani nasıl bir tutku? İkimiz bir vücuduz demişsiniz. Yani beni yani bir tek artık kafalarınız kafanız da artık yani ortanızda sadece ikinizin boynu arasında bir boşluk kalmış. Böyle bir bütünlük bakın. Ruh ikizinizi buluyorsunuz terazi burçları. Ya da evli olan terazi burcuysanız şunu da söyleyeyim. Eşinizle bir balayı yani. Müthiş bir sevgi, aşk, böyle bir olay var. Ama bekar olan terazi burcu için ise dediğim gibi kesinlikle ruh, ruh ikizini buluyorsun. Ve e, geçmişte bıraktığın kişinin haberi oluyor bu olaydan. Acayip kızıyor söyleniyor. Yani nasıl oldu da buldu? Bu bunu hak etmiyor ki hala yani zaten hani seni üzmüş geçmişte bu kişi. Değer vermemiş. Çok üzmüş seni. Ama sen şimdi e, sana değer vereni bulduğun için bu e, geçmişte bıraktığın kişi inanılmaz kriz geçiriyor yani. Baş edemiyor, ağlıyor, çatlıyor, her türlü şeyi yapıyor filan, tepki veriyor ama müdahale edemiyor maalesef. Evet e, ve bunun ötesinde bir yüzük takma olayı var. E, yedi gün içerisinde sanki kendi aranızda, kendi içinizde yani bu yüzüğü ben sana aldım, sen de bunu tak, sen de bunu tak şeklinde e, kendi içinizde fazla göze batmayan sanki hani böyle bakan birisi alyans değil de atıyorum onu taşlı bir aa ne kadar güzel yüzüğün filan hani anlam veremeyebilirler ama bunu bir tek siz bileceksiniz zaten e, bu yüzüklerin değerini, onu da söyleyeyim. Ve yedi saat içerisinde de bir şeylikler var, farklılıklar. Yoldan bir haberiniz geliyor bakın. Sanki sizin evinize birini bırakmak istiyorlar. Bu kayınvalideniz mi, anneniz mi bilemedim, bir bayan. Ama yaşlı bir bayan. Yani birden kapınızı çalıp hani müsait olun olmayın onların umurunda değil. Veya yani ben geldim de diyebilir bu kişi. Böyle bir bayan gözüküyor. Evet sevgili terazi burçları. Haftalık kahve falı yorumu şimdilik bu kadar. Kendine iyi bak diyorum. Kanalıma abone olmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayalım lütfen diyorum. Hoşça kal.